Daha henüz Ergenekon dördün suyu kurumadan. Evet, Ergenekon beş. An itibariyle arkadaşlar. Oltalara yetişemiyorum. Evet arkadaşlar. Düşman devlet A B D'ye karşı, evet arkadaşlar, yörüngeyi değiştirelim. Ee, güneşi ardımıza alalım. Evet, yapıştırıyor. Evet arkadaşlar. Ergenekon beş. Evet, T S O D Show'u izliyorsunuz arkadaşlar. Geldi geldi bu geldi. Ergenekon beş yaşasın kutsal Türk devleti diyerekten Ergenekon beşteyiz değerli can dostlar. Yamula'da balık yok diyenlere gelsin arkadaşlar. Alan güzel yemlendiğinde, sistematik av yapıldığında elbette verim almak mümkündür. İş bilenin ne demiş atalar, kılıç kuşananındır. on beş bin yıllık Türk tarihinde Kuvayi Milliye ruhu taşıyan avcılar engellenemez. Evet, gel aslanım, gel babaya. Gel oğlum. Gel aslanım. Evet, Ergenekon beş. Bugün arkadaşlar ortamı salım yağmuruna tutuyoruz. Oo. Evet, şu kalamarı kapatalım. Evet. Evet arkadaşlar. Kutsal Türk Devleti'nde bir yamula bandındayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neye gelmiş? Arkadaşlar yassı boncuğa gelmiş. Buna da Ergenekon beş diyoruz. Değerli gönüldaşlarımız, olta suda olan tüm can dostlara en derin saygı ve hürmetler. Ergenekon beş zımbaladık arkadaşlar. Evet, gününüz güzel olsun. Neşeniz daim. Arkadaşlar beşinci ee, bir salım daha yapacağız. Ergenekon beşi de salıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Şunu hemen, evet, yerli ve milli kamera ayağımızı da bir önce bir rahat çalışalım. Ay, vay vay. Ne yaptın oğlum? Babaya geldin mi babaya? He? Yamula'da balık yok diyorlar ya. Hayırdır diyoruz. Evet arkadaşlar. Dur oğlum, dur dur dur. Sen ana vatanına salacağız. Evet arkadaşlar.
Baba yorgun demiyoruz arkadaşlar. Baba yorgun değil. Her türlü zindeyiz evvelallah. Evet, bunun da salımını yapalım. Evet arkadaşlar, T S O D'dan salım yağmuru darısı tüm camianın başına diyelim. Evet arkadaşlar, Kutsal Türk Devleti'ne bir can suyu daha veriyorum. Hadi oğlum yapıştır. Bas turboya, bas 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 bas. Ya Allah ya Muhammed ya Ali. Eyvallah. Kardeşler gününüz güzel olsun. En derin saygı ve hürmetler. Var olsun Kutsal Türk Devleti diyor. Yayını kapatıyorum arkadaşlar.